Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti üyesi, sürekli basın kartı sahibi İsmet Ararat on bir Kasım iki bin yirmi iki Cuma günü seksen iki yaşında vefat etti. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu İsmet Ararat'ın ölümü nedeniyle bir mesaj yayınladı. Mesajda, değerli meslektaşımız İsmet Ararat'ı kaybettik. Gazetecilik mesleğine uzun yıllar başarıyla hizmet veren İsmet Ararat'ın ailesinin, dostlarının ve meslektaşlarının acısını paylaşıyor, sabır diliyoruz denildi. İsmet Ararat'ın cenazesi on bir Kasım iki bin yirmi iki Cuma günü ikindi namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'nda toprağa verildi. bin dokuz yüz kırk yılında Kayseri'de doğan usta gazeteci İsmet Ararat Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.